Değerli izleyenlerim merhabalar. Yeni bir günde, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Ben Mustafa Türk. Siz değerli izleyenlerime Gazeteci Çiftçi kanalımda köydeki yaşantım ve üzüm yetiştiriciliği üzerine videolar çekmeye devam ediyorum. Bugün şu arkamda görmüş olduğunuz çöğür armudu, yani dağlarda yetişen armutlardan, yani küçük küçük armutlar veriyor ve kekre olduğu için hiçbir şekilde yenmiyor. Biz bunlara aşı yaparak akıllı hale getiriyoruz. Ben şimdi bunu yamaçtaki bu çöğür armudunu aşılayacağım. Bu arada yerin yamaç kısmındayım şu anda. Şöyle sizlere yamaçın nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Bu şekilde değerlendirilmeyen yerdeki ağaçları da bu şekilde aşılayarak hayata kazandırmaya çalışıyorum bir anlamda. Yine bu yamaç üzerinde farklı ağaçlar mevcut. Kendiliğinden yetişen bu çöğür armudu da aşılandığında çok güzel meyvesini besliyor. Çünkü yazın sulama ihtiyacı hiçbir şekilde ihtiyaç olmuyor. Herhangi bir bakım da istemiyor. O yüzden biz özellikle böyle çöğür armuduna, yani dağ armutlarına aşı yapmayı tercih ediyoruz. Aşıladığımızda da hiçbir bakım olmadan meyvesini almış oluyoruz. Değerli izleyenlerim, ben şu anda aşılamak için gerekli çalışmaları yapacağım. Kesimini yapacağım ve aşı kalemlerimi hazırlayıp yarma aşı şeklinde armut ağacımı aşılamış olacağım. Değerli izleyenlerim, ben şöyle bir armuttan aşı kalemi getirdim. Çok güzel bir aşı kalemim var. Güzel bir armut, yazın yenebilen, yani erken eriyen armutlardan. Bu şu anda tikenli. Tikenli olduğu için öncelikle bunun budamasını gerçekleştireceğim. Evet, şu anda kesimine başladım. Evet. Dediğim gibi. Şu anda hazır hale getirdim. Dediğim gibi çok tikenli olduğu için de biraz zorlandım. Şu anda tikenlerini kesiyorum. Evet, hazır hale geldi. Değerli izleyenlerim, şu anda aşı yapacağım bölge bu şekilde kestim. Ve şurada da kestiğim diğer bölge mevcut. Şimdi bunları yarma işlemini gerçekleştireceğim. Yarma işlemini nasıl yapıyorum? Bunları siz değerli izleyenlerimle yine paylaşacağım.
Evet. Bu bölgenin temizlenmeye ihtiyacı var. Şöyle benim kendi aşı için kullandığım belli bıçaklar var. Öncelikle testere izinin, yani testere kestiği artıklarının şöyle bıçakla temizlenmesi icap ediyor. Evet, şu anda kesimini tamamladım. Bir çekiç yardımıyla yarma işlemini gerçekleştireceğim. Şöyle tam ortadan hizalayıp tutarsak verimli bir şekilde yarmış olacağız. Evet, şu anda yarma işlemini gerçekleştirdim. Öncelikle şöyle bir kalemim var. Bu kalemi şuralara uyacak şekilde hazırlığını yapıyoruz. Yine keskin bir bıçak kullanıyorum. Şöyle. Evet. Kalanını yine kullanacağım aynı şekilde. Keserken şöyle yan taraflarından şöyle oyma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bir tarafını oyduktan sonra geri kalan karşı tarafını oymamız icap ediyor. Şu şekilde dışını, dış kısmını gelecek şekilde şurasını biraz daha bu şekilde ayarladıktan sonra şu tarafında biraz daha ince yapıyoruz. Ve aşı kalemimiz hazır hale gelmiş oluyor. Bunu bir tarafı için bunu takacağız. Diğer tarafına da aynı şekilde bir tane daha kalem hazırlamamız gerekiyor. Şu anda ben ikincisini hazırlayacağım. Ben aynı kalem üzerinden yine tercihimi yapıyorum. Şöyle biraz fazla kesmek icap ediyor. Evet, şu anda kestim. Yine aynı şekilde iki tarafını güzelce alıyoruz.
Bu arada yağmur başladı. Allah inşallah bereketiyle versin. Çünkü yağmura da ihtiyaç var. Evet, şu anda şöyle dışını, şu kısım şöyle olacak şekilde, iç kısım ise biraz ince olacak şekilde hazırladım. Tornavida yardımıyla kalemimi yerleştireceğim. Evet, ilk kalemimi karşıya oturtmaya çalışıyorum. Evet, şu anda ilk kalemimi oturttum. Şimdi de aynı şekilde ikinci kalemimi diğer karşısına, yardığım yerin ikinci karşısına yerleştiriyorum. Evet, onu da yerleşimini sağladım. Şu anda sizlere nasıl bir yerleşim yaptığımı yakın çekimde de göstermek istiyorum. Şöyle yanları kabukla aynı hizaya gelecek. Karşı tarafında bu şekilde aynı şekilde gelmiş olması gerekiyor. Şu anda bu yerleşim tamamlandı. Şimdi de yerleşim sonrası şöyle kameramızı yine güzel bir şekilde koyalım. Arasında şu iç tarafta boşluk var. Bu boşluğa pamuk sıkıştırıyorum ben. Buraya toprak, su girmemesi için. Çünkü biraz sonra toprakla bunu sıvaştıracağım. Evet. Şimdi hazırladıktan sonra şuralarının sıkılmasına ihtiyacı var. Ben bunu şöyle bir bisiklet şambreliyle gerçekleştireceğim. Aşı bandı da alıp yapabilirsiniz. Ben bisiklet şambrelini daha verimli olarak kullandığım için ve evde bol olduğu için bunu tercih ediyorum. Yağmur da bastırmaya başladı. Evet. Hava almasını önleyeceğiz. Allah'ın izniyle çok güzel aşılar tutacaktır. Şimdi dışına da bir koruma yapmamız gerekiyor. Dış korumasını da eski bir hortum parçasından yapıyorum ben. Şöyle eski bir hortum parçasını kesip honi şeklinde aşımın etrafına bağlamayı planlıyorum.
Bunlar evde bulunan imkanlarla aşı yapılmasını sağlıyor. Yani köyde olan vatandaşlar, arkadaşlar bu şekilde aşılarını rahatlıkla yapabilirler. Şöyle bende bağ ipi var. Nasıl bir uygulama yaptığımı şöyle size göstereyim. Şöyle aşıyı saracak şekilde, şöyle honi olacak şekilde. Evet, şu anda bağlantısını yapıyorum. Evet, honimiz hazır. Honimizin içine de toprak dolduruyoruz. Çünkü şöyle size yakın çekimde yine göstereyim. Bu honinin içine toprak dolduracağız ve toprak doldurduğumuzda bu aşı çubuklarının da nemli kalması sağlanmış olacak toprakla. Şöyle yerden aldığım toprakları içine dolduruyorum. Bunlar hem yağmurla birlikte aşının nemli kalmasını sağlayacak, hem de dış etkenlerden aşılarımızı bir nebze olsun koruyacaktır. Yine doldurduktan sonraki son hali bu şekilde oluyor. Yani aşım hazır hale gelmiş oldu. Buraya da aynı şekilde ikinci aşımı yapacağım. Ve aşı tamamlanmış olacak. Yine bunların son halleri de nasıl oluyor siz değerli izleyenlerime göstermiş olacağım. Değerli izleyenlerim, şu anda iki aşımı da tamamlamış bulunmaktayım. Şu anda geçen sene aynı yöntemle yaptığım aşıyı da sizlere göstermek istiyorum. Aynı şekilde çöğür armuduna armut aşılamıştım. Tutma şekli nasıl olmuş birlikte inceleyelim. Değerli izleyenlerim, geçen sene de yine çöğür armuduna aşılar yapmıştım. Evet, şu anca öncelikle bir şu aşıyı incelemek istiyorum. Kaynama noktası aynı geçen seneki gibi yöntemle yaptık ve her tarafından kaynadı. Bu sene o kaynayan yerindeki ipleri komple çıkaracağız ve kocaman dallar oluştu. Hatta üstlerinde budadık. Daha çok dallanacak. Bu sene hatta meyvesini de almış olacağız. Bir sene içinde meyve verir hale geliyor. Ben şuraya da bir aşı yapmıştım. Normalde buradaki aşımız da tutmuştu. Ancak ben rüzgara yenik düşürdüm burayı. Rüzgarda kırılmasına neden oldum. Aşıları mutlaka tuttuktan sonra korumak icap ediyor. Yanından bir dalla, sopayla bağlamak gerekiyor. Yoksa aşılar kırılabiliyor ilk sene. 1-2 sene muhafaza ettiğimizde meyvesini yer hale gelmiş oluyoruz. Değerli izleyenlerim, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.